Alanya'daki D2 yetki belgelerine sahip iş insanları olaraktan burada bir toplantı düzenledik. Antalya Ulaştırma Bakan Daire Müdürü Osman Bey, Murat Bey, Yeliz Hanım, bu kişileri davet ettik. TÜRSAB Başkanımız Kerim Sarıkaya'yı davet ettik. Ve Alanya ulaşımına daha güzel nasıl yapabiliriz, daha iyi nasıl yapabiliriz? Bu tür bir kaynaşma toplantısı ve bu toplantıların da bundan sonra devamlı olaraktan değişik yetkililerle yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz yani.